Hoş geldiniz Sayın Savcım. Hoş geldin savcı.
Hoş buldum. Nasılsın Mercan?
Sağ ol savcım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayrola savcı?
Size bırakılan telefondaki hattı araştırmamı istemiştiniz ya.
Evet.
Hat 3 yıl önce ölmüş bir adamın üzerine kayıtlı. O yüzden telefon cihazı üzerinden ilerlememiz gerekti. Ulaşmamız biraz zaman aldı.
Ama ulaştınız.
Aynen. Telefon 15 gün önce ikinci el telefon satan bir telefoncudan satın alınmış. Alan kişinin verdiği isim sahte. Ama telefonu satın alan kişi dükkanın güvenlik kamerasına yakalanmış. Bu kadın. Tanıyor musunuz?
Fidan.
Ne?